Kaygınızı, stresinizi azaltacak, odaklanmanızı ve konsantre olmanızı kolaylaştıracak, duygusal olarak sizi dengeleyecek ve enerjinizi yerine getirecek bir nefes egzersiziyle bugün birlikteyiz. Selamlar, ben Şevval. Kanalıma hoş geldiniz. Günümüzün hızlı yaşam temposunda tabii ki de e, inanılmaz bir stres halinde olmak, kronik bir anksiyete hissetmek, bir şekilde sürekli olarak tetikte olma hali çok e, zor olmuyor maalesef ki. Zihinsel, duygusal ve fiziksel dengemizi kaybetmemek niyetiyle burnumuzun ucundaki e, mucizeyi kullanmak gerçekten faydalı oluyor. Size birazdan göstereceğim nefes tekniği binlerce yıldır kullanılan bir nefes tekniği. Ama öncelikle ne işe yaradığından bahsedeceğiz ki videonun sonunda beraber uygularken siz de bütün faydalarını içselleştirebilmiş olun ki gönül rahatlığıyla bunu uygulayabilin. Enerji kanallarını temizleyen bir işlev görüyor aslında bu nefes tekniği ve bu da stresimizi yönetebilmemize, bir şekilde zihinsel olarak sakinleyebilmemize çok büyük olanak sağlıyor. Bu noktada hem sağ beynimizi hem sol beynimizi güzel bir şekilde uyararak bu aradaki dengeyi sağlayarak bize destek oluyor. Eğer ki hayatınızda stresli, kaygılı hissediyorsanız, bir şeye odaklanmanız gerekiyorsa ve bunu bir türlü başaramıyorsanız, duygusal olarak kendinizi çok böyle uçlarda hissediyorsanız, en ufak bir uyarandan, dış uyarandan aşırı derecede tetikleniyorsanız ya da bunların birçoğu yok aslında. Hayır Şevval, gayet iyiyim ama meditasyon esnasında, işte dua esnasında ya da yoga pratiği esnasında, egzersiz esnasında daha sakin olmak istiyorum, daha böyle adapte bir şekilde başlamak istiyorum diyorsanız bu tekniği uygulamanız gerekiyor. Bu tekniğin faydasından bahsedebiliyor olmam için aslında yani bahsettiğim her şeye iyi gelen bir teknik ama öncelikle birazcık sinir sistemimize bakmamız gerekiyor. Çok basic bir şekilde öncelikle sinir sistemimize birazcık bakalım ve bazı şeylerin aslında nereden kaynaklandığını ve bu nefes tekniğinin de neyi nasıl düzeltebileceğini anlayalım. İki adet sinir sistemimiz var. Ruh halimizi, vücudumuzun enerji seviyesini, tepkilerimizi yöneten sinir sistemleri bunlar. Birincisi sempatik sinir sistemi, ikincisi parasempatik sinir sistemi. Sempatik sinir sistemi bizi aşırı derecede uyarılmış bir halde tutan sinir sistemimiz aslında. Çok uzun seneler öncesinde ilk böyle çağlara gittiğimizde atalarımızın bir hayvan gördüğünde, vahşi bir hayvan gördüğünde hızlı bir şekilde kaçmasına sebebiyet veren sinir sistemi diyoruz sempatik sinir sistemine. Sempatik sinir sistemi tarafımız vücudumuzdaki o savaş ya da kaç tepkisinden sorumlu olan kısım aslında. Yani karşınıza böyle korkacağınız bir şey çıktığı zaman hızlı hızlı nefes alıp verirsiniz. Adrenalininiz bir anda böyle çok e, yükselir, gerilirsiniz. Bir şekilde o hayatta kalma içgüdünüz tetiklenir. İşte böyle bir anda aktive olan sisteme sempatik sinir sistemi diyoruz. Köpekten korktuğunuzu varsayalım. Karşınıza bir anda bir köpek çıkıyor ve o noktada siz bir anda <gasps> Diyorsunuz, nefesi bir tutuyorsunuz, bir şekilde onu e, sakin sakin almıyorsunuz ama hızlı hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Vücudunuz o an neye hazırlanıyor? Sizi o tehlikeden korumaya hazırlanıyor. Yani tetiklenen mekanizma sempatik sinir sistemi oluyor. Tabii ki her zaman karşımıza böyle kop korkunç şeyler çıkması gerekmiyor. Hayatın içinde de kendi bilinçaltımıza göre yeterince korkunç olaylar e, mevcut oluyor. Bu sebepten dolayı biz gün içinde farkında olmadan sempatik sinir sistemimizi aşırı derecede uyarabiliyoruz. Sempatik sinir sistemimiz aşırı derecede uyarıldığında vücudumuz sürekli olarak savaş ya da kaç modunda oluyor. E böyle olduğu noktada da biz kendimizi böyle sürekli bir gergin, bir stres halinde, bir panik halinde e, hissedebiliyoruz. Şahsım adına konuşmam gerekirse ben bunu çok, yani bu hissiyatı çok seven bir insan değilim. O yüzden de nefes egzersizleri gerçekten böyle sığındığım bir liman e, diyebilirim. Şimdi nefese geçmeden önce parasempatik sinir sistemine bakalım. Bu da tam tersi. Aslında vücudumuzun e, hadi sen şimdi artık dinlen, dinlenmeye geç, sakinleş diyen kısmı. Yavaşla ve rahatla tepkisinden sorumlu olan kısım aslında. Hani böyle güvende ve sakin hissettiğiniz bir anda kalp atışlarınız yavaşlar, derin derin nefes alırsınız. Zaten meditasyonlarda vesaire, mindfulness pratiklerinde özellikle bu yüzden diyoruz ya. Şimdi derin bir nefes alalım ve nefesimize odaklanalım. Yani o nefesi olabildiğince sakinleştirmek e, bizi de olabildiğince sakinleştiriyor. Bu sistem savaş ya da kaç tepkisinden e, çıkmanıza destek olan e, bir sistemdir. Rahatlamanızı, biraz daha böyle keyifli olmanızı e, sağlayan sistemdir. Her şeyin tabii ki dengesi makbuldür deriz her zaman. Yani bu kanalda genellikle göreceğiniz bütün videolarda benim söyleyeceğim e, ilk şeylerden biri bu olacaktır. O yüzden ben ne istiyorum ki parasempatik aşırı çalışsın, ne istiyorum ki sempatik aşırı çalışsın. Bunların ikisinin dengeli bir şekilde çalışmasını istiyorum ki ben gerektiğinde e, strese girebileyim ve o stres bana bir şeyleri yaptırabilsin. E, tehlikeli bir durum gördüğümde oradan bir şekilde kaçayım. Ama gerektiğinde de istiyorum ki sakinleşebileyim. Yani gün içinde e, herhangi bir şey sem- e, sempatik sinir sistemimi aşırı derecede uyarmasın ve ben sakin bir şekilde hayatıma devam edebileyim. Gerçekten tehlikede olmadığımız anda dahi e, tehlikedeymişiz gibi hissetmek zaten e, birazcık da kaygı ve anksiyeteyi gösteren bir durum. E, ve bunun hayatı ne kadar zorlaştırdığını biliyorum gerçekten. E, ve bu noktada artık gelelim hayatı bize kolaylaştıracak olan bu güzel nefes tekniğine. Şimdi sizi biraz daha yakına alıyorum ki net bir şekilde ne yaptığımı görebilin. Çok basit bir nefes tekniği. Bunu herhangi bir durumda, herhangi bir noktada, günün herhangi bir anında, isterse insanlar yanınızda olsun, isterse kendinizle baş başa olun, fark etmez. Herhangi bir noktada bunu yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Çok çılgın şeylere gerek yok. Ee, çok böyle basic, güzel bir nefes egzersizi. Yapacağımız şey dik oturduğumuzdan emin olmak öncelikle. Ben şimdi dik oturuyorum. Şöyle ayarlayayım kamerayı. Dik oturduğumuzdan emin oluyoruz ve Genelde ben bunu gözler kapalı e, yaptırıyorum ve yapılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü o anda bir içinize dönmeniz gerekiyor. O sakinliği sağlayabilmek için, o dengeyi sağlayabilmek için. E, ama şu anda isterseniz öncelikle beni izleyin, sonrasında hep beraber yapalım. Bu nefes tekniğini uygulayabilmek için iki parmağımıza ihtiyaç duyuyoruz aslında. Ben genellikle baş parmağımı kullanıyorum ve yüzük parmağımı kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. İsterseniz diğer iki boşta kalan parmağınızı alnınıza koyabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle. İsterseniz de bunları böyle direkt olarak kıvırıp bu şekilde uygulayabilirsiniz. Hangisi size daha rahat hissettirecekse, çünkü burada önemli olan şey zaten dengeleniyor olabilmek. Yapacağımız şey şu. Derin bir nefes alıyoruz öncelikle. Sonrasında sağ burun deliğimizi kapatarak sol burun deliğimizden aldığımız nefesi veriyoruz. Sonra sağ burun deliğimiz kapalıyken sol burun deliğimizden nefes alıyoruz ve parmak değiştirerek ya da bu şekilde o nefesi buradan veriyoruz. Sonra buradan nefes alıyoruz ve kapatıp buradan nefes veriyoruz. Yani tam tersi. Şimdi bir uygulayayım ve beni izleyin. Sonrasında sizi yönlendireceğim. Derin bir nefes alıyoruz. Kapattım burnumu. Sol burun deliğimden verdim. Şimdi sol burun deliğimden alıyorum. Kapattım onu vermeden. Şimdi sağ burun deliğimden nefesi veriyorum. Şimdi sağ burun deliğimden derin bir nefes alıyorum. Kapattım onu, sol tarafı açtım. Sol burun deliğimden veriyorum. Tabii ki siz bunu uygularken konuşmazsanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Ama ben size anlatırken dahi e, inanın ki böyle bir rahatlama hali geldi üstüme. O yüzden hadi hep birlikte yapalım şimdi. Derin bir nefes alalım ve baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapatalım. Sol taraftan ve yavaşça verelim. Sol taraftan yavaşça nefes alalım derin. Kapatalım solu, sağı açalım, sağdan verelim. Tekrar alalım sağ taraftan. Kapattık sağı, sol taraftan verdik. Soldan aldık. Kapattık, sağ taraftan verdik.
Bu nefes tekniğine ben dengelenme nefesi diyorum. Beni çok hızlı bir şekilde sakinleştirip böyle, e, güzel bir dengeye getirebilen bir nefes oluyor. Umuyorum ki sizin için de faydası olmuştur. Bunu gün içinde takriben böyle beş on dakika, e, şeklinde uygularsanız zaten inanılmaz bir oksijenlenme yaşayacaksınız. Eğer ki nefes alma, e, durumunuz ya da nefes alma kapasiteniz birazcık sıkıntılı bir noktadaysa, e, minnacık bir baş dönmesi yapabilir ama, e, böyle böyle akciğerleriniz ve diyaframınız, e, alışacak bu nefes alma sistemine. O yüzden baş dönmeleri bizi yıldıramaz diyoruz. Kendinizi gün içinde kaygılı hissettiğinizde, sakinleşmeniz gerektiğinde, işte çalışmaya çalışıyorsunuz, ders çalışmaya çalışıyorsunuz, odaklanamıyorsunuz. İşte böyle anlarda okey tamam ben şimdi bir, e, egzersiz yapacağım, nefes egzersizi yapacağım diyerek kendinize bir alan yaratın, kendinize bir yer yaratın ve orada, e, bu nefes tekniğini uygulayın efendim. İyi geldiğine şahit olacaksınız. Bunu yine geceleri uyuyamıyorsanız da, e, yapabilirsiniz. Yani bu, e, her alanda yapılabilecek, kullanılabilecek bir nefes tekniği. O yüzden şifa olsun diyorum. Evet, nefes tekniğimiz bu kadardı. Umuyorum ki sizler için de faydalı olmuştur bu video. Bu tekniği uygularsanız hissettiklerinizi veya varsa aklınıza takılan soru işaretlerini yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Nefesle alakalı merak ettiğiniz herhangi bir şeyi yanıtlamak için buradayım. Bu kanalda çok fazla şey yapıyoruz. Yani astroloji, human design, e, tarot, nefes sistemleri, nefes egzersizleri, şifa sistemleri birçok farklı. E, aklınıza gelebilecek birçok alanda, e, güzel güzel bilgiler paylaşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. O yüzden, e, kanalın bir parçası olmak isterseniz ben çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kişisel sorularınız için de, kişisel danışmanlıklar için de aşağıda açıklama kısmında Astrolog Şevval Instagram hesabımı bırakıyor oluyorum. Ya da mail adresimi de bırakıyor oluyorum. Nereden isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.